Yıkılmış bir omuzun sessiz ağırlığını kendi omuzunda taşımaktır bazen. Dünyayı değiştiremese de bir çocuğun evrenini yeniden kurabileceğini bilmektir. Kalabalığın içinde kaybolmuş bir bakışı fark edip sesi çıkmayan bir yüreğe yön olmaktır. Kelimesiz de anlaşılabileceğini göstermektir. Tebeşir tozunda saklanan hayalleri üfleyip görünür hale getirmektir. Bir yetimin gözyaşını silerken dünyanın ağırlığını içinde taşıyıp dışına belli etmemektir. Bu bir iş değildir. Kalıba sığmayan bir emeğin adıdır. Bütün duyguları ruhunda eritip eserine ince ince işlemektir. Kaderi savrulmuş bir çocuğun elini tutup buradan da çıkılır diyebilmektir. Sınıfın dört duvarını bir ülkenin geleceğine dönüştüren görünmez bir mimarlıktır öğretmenlik. Beni sabahın ışığı değil, bir çocuğun bakışına sinmiş, o yarım kalmış hikaye taşır sınıfa. Günüm en arka sıradaki boş sandalyeyi fark ettiğim an başlar. Çünkü her boşluk içinde saklı bir hikaye demektir. Her öğretmenin bir sırrı vardır. Benim sırrım çocukların gözlerinde sakladıkları dünyayı okumaya çalışmaktır. Sınıfa girdiğimde sadece dersi görmem, sessiz hikayeleri de görürüm. Defterinin arasına sıkışmış bir fotoğrafla büyümeye çalışan, annesi babası olmayan o çocuğun titreyen omuzlarını, ürkek bakışlarını kimse bilmez, ben bilirim. Onu hayata bağlayacak cümlenin bazen bir mendil kadar sade olabileceğini. Harçlığı olmadığı için teneffüs boyunca pencereye bakan öğrencimi de tanırım. O gün cebimdekiyle değil, aynı tabakta, aynı sırada, aynı çekingen gülüşle bir simidi paylaşırım. Bu benim için fedakarlık değildir. Bir öğretmenin ruhunu diri tutan o görünmez kıvılcımdır.
Bazen de yılmış, yorulmuş, küsmüş bir genç oturur karşıma. Defterine bakmaz, gözlerime bakmaz. İçinde fırtınalar kopar ama dışı sessizdir. Ona bir konuyu değil, yeniden yürünebileceğini anlatırım. Küllerini eşeler, içindeki son kıvılcımı ararım. Çünkü bir öğrencinin kaderi, bir öğretmenin ben buradayım demesiyle yön değiştirir bazen. Ve yetenek. Ne büyük sırdır çocuklarda saklanan o ışık. Ben o ışığın peşine düşerim. Gizlenen ne varsa, ses etmeye cesaret edemediğine saklıyorsa, hepsini gün yüzüne çıkarmak için uğraşırım. Yetenek görünmek ister. O görünmenin cesaretini bırakırım onların avuçlarına. Gölgede kalırım ama ışığım. Unutulduğum sanılır ama izim vardır. Sahne istemem, sahnem sınıfımdır. Alkış mı? Yıllar sonra duyulur. Kimi zaman da hiç. Yine de sürdürürüm yolumu çünkü bilirim ki öğretmenin alkışı bir savcının duruşundaki adalette, bir mühendisin temele attığı sağlamlıkta, bir itfaiyecinin dumanların içinden taşıdığı cesarette, bir kahraman askerin topuk selamında yankılanır. Öğretmenliğin hikayesi hiçbir zaman tek bir paragrafta bitmez. Çünkü insanın içindeki ateşi anlatan hiçbir metin kısa olamaz. Bu benim hikayemin başlığıydı sadece. Peki sen hangi yazarın kahramanısın?